Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben de Hasan. <laughs>
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bayramda topladığımız sisteme bir ziyaret yapacağız. İade <laughs> ziyaret yapacağız.
Bir e, isyan.
İsyan, aynen öyle.
<laughs>
Sistem toplama rüyası kabusa dönüştü Hasan'ın. Hasan, ben şimdi seni ana kameraya alacağım. Adım adım bize anlat. Ben sana soracağım. Sen cevaplarsın. Başından neler geçti? Sistemle ilgili epey bir sıkıntı yaşadın ve Lian Li sponsoru olan arkadaşların anlatmadığı <laughs> sıkıntıları bugün teker teker anlatacağız diye umuyorum.
Evet. Bugün yani tüm gerçekleri <laughs> gün yüzüne çıkaracağız.
Evet. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Öncelikle hayırlı olsun Hasan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bayağı bir yorum geldi.
<laughs> Bayağı yorum geldi. Ben de bu kadar beklemiyordum. Hatta ben ilk şey demiştim. Abi bak demişim yüz bin izlenir bence falan demiştim. <laughs> İnşallah demiştim yüz bin de geçti.
Evet.
Yani çok güzel yorumlar da var. Çok kötü yorumlar da var.
Linç yedin.
<laughs> Linç yedim. <laughs> İşte ben bu paraya beş bin doksan toplarım diyen de var, şey de var. Ya şimdi beş bin, beş bin doksan toplarsın tamam ama ben de diyorum ki ben bu kadar para topladıktan sonra görselliğe de ben önem veriyorum.
Evet.
Bir tık performanstan kıstım. Zaten yani beş bin doksan aldım. Ne oynayacağım abi? Yani <laughs> ne oynayayım daha çok?
Sen normalde Counter Strike falan oynuyorsun değil mi?
Counter Strike yani aldığımdan beri Counter Strike, Apex böyle F P S oyunları daha ağırlıklı. Yani hikayeli oyunları daha çok PlayStation var. PlayStation'da oynuyorum. Yani bence ben topladıktan sonra değil mi? Bu bile bana çok fazlaymış diye düşündüm. Gerek yokmuş yani. Ama beş, beş bin doksan yani ne, ne olabilir yani?
beş bin doksanı kıpırdatmayacak oyunlar.
elli F P S fazla mı alacağım? Yani ne değişecek hayatımda? Yani bu şekilde hani dediğim gibi böyle tam paranız varsa tabii ki alın, bir şey demiyorum ama hani orta halli bir bütçeniz varsa genellikle insanlar bence sabit oyun oynuyor. Hani C S oynuyor. C S bence onun dışında başka bir oyun fazla oynamıyor. Hikayeli oyun oynayanlar bence gitsin PlayStation alsın abi. Yani <laughs> bilgisayar toplamasın gerçekten yani.
Ya zaten şu an RAM fiyatları arşa çıktı.
Evet, RAM fiyatları arşa çıktı. En çok beni üzdü. RAM'i değiştirecektim.
Evet. RAM'de de stabilite sorunu yaşadık. Hatta videoda da net bir şekilde söyledik ve hatta yanlış hatırlamıyorsam sistem reset atınca açılmıyordu.
Evet.
Sıfırdan cold boot yapmak gerekiyordu.
Evet, Q-Flash falan yapmıştık galiba, hatırlıyorum o zaman.
Öyle bir şey var. Evet, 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 evet. Ha, zaten ilk aşamada sistem açılmamıştı. BIOS güncellemiştik, sonra açılmıştı. Ona rağmen stabilite sorunları vardı. Onu da söyledik videoda açık ve net bir şekilde. Videoyu açıp bakabilirler arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra sen ekstra BIOS güncellemesi yaptın mı?
Tabii sürekli ben BIOS güncellemeleri hep yaptım. Hatta en son Aorus Ice olanı güncelledim. Ekran kilitlendi. Hiçbir şekilde açılmadı bilgisayar. Ee, açıldı aynı kapanıyordu sürekli. Sonra ana anakartın pilini söktüm taktım.
Flashback yaptın belki de.
Bir onu denedim önce.
Ha, Clear C M O S yaptın.
Evet, o olmadı.
Anladım.
Sonra sizin bir tane videonuz vardı. Q-Flash atma. Onu diğer bilgisayardan Q-Flash attım.
Aha.
Onu öğrendim. Onu öğrenmiş oldum sayesinde. <laughs> Yani ben normalde bu eski bilgisayarımda bin altmış var bende. Ondan beri hiç bilgisayar şeyleriyle aram yok. Yani bunun sayesinde, bu bilgisayar sayesinde öğrenmediğim hiçbir şey kalmadı. <laughs> Sökme, takma. <laughs> Yani
Lian Lian Li seni <laughs> uzman yaptı.
Yani beni uzman yaptı. Son bir aydır gece gündüz söküyorum, takıyorum. Fanları yerlerini değiştiriyorum. Arkalarına kabloları değiştiriyorum. Sıfırdan sıfırdan söktüm, tekrardan taktım diyebiliriz abi biz.
Evet, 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 evet.
<laughs>
Şimdi biz sistemi mümkün olduğunca özenli takmıştım. Hatta on saat falan filan sürmüştü.
Evet.
Tabii ki ben de belki hata yapmış olabilirim ama Hasan'dan dinlemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Hasan, neler oldu onları anlatalım. Çünkü benim bugün buraya gelme sebeplerimin ana konusu Lian Li ile yaşadığın sorunlar. Ki zaten daha bir sistemi kurarken Lian Li ile sorunlar yaşıyorduk.
Evet, belli zaten.
Ve ben eskiden de söylüyorum, evvelden beri söylüyorum. Yani ben ilk Lian Li deneyimimde Lian Li yazılımını Google Drive üzerinden indiriyorduk. Neyse ki onu biraz düzeltmişler.
Onu düzelttiler biraz, evet.
<laughs> Artık Google Drive linki vermiyorlar. Ama halen daha yazılımlar <clears throat> maalesef çok atıl vaziyette. Fakat sadece yazılımlar değilmiş, donanımsal açıdan da epey sıkıntılar olmuş. Hasan, senden dinleyelim, ne sıkıntılar oldu fanlarda vesaire.
Evet.
Halen daha çalışmayan fanlar var.
Hala da hala da düzeltemedim aslında.
Evet, evet.
Ee, şimdi şöyle, ben bu Lian Li'leri ilk topladığımda Türkiye'de şey yoktu. Hiçbir videosu yoktu, bir şey yoktu. Ben bunu geçen yıl yılbaşında aslında almaya karar vermiştim. Nereye okusam böyle bu sıkıntılardan bahsediyorlardı. Uyum sorunundan, yazılımından bahsediyorlardı. Ama Türkiye'de şey yok. Böyle anlatan fazla yok. Yurt dışının altyazılarıyla okuyorum böyle. Ya görsel olarak da muadili yok. Yani ilk gördüm, görür görmez aşık oldum. Dedim ben bunu alacağım. Yazılım ne olursa olsun dedim. Ama benim bu kadar delirteceğini, <laughs> psikolojimi bozacağını düşünmemiştim. İlk şöyle bir sıkıntı başladı. Rulmanlarda zaten ilk şöyle yazılımda zaten sıkıntı oluyordu. Gitmeler gelmeler çok oluyordu. Reset attığımda düzeliyordu. Hatta e, hatırlıyorsunuz ters başlıyordu şeyler, e, resimler.
Doğru.
O ters başlamanın nedenini şundan dolayı biraz öğrendim. Bu mıknatıslı bir kablosu var ya hani en altına taktığımız.
Evet, evet.
Onu, onu alta taktığımız için fotoğraflar alttan böyle başlıyor. Biz yukarı takarsak diyor, yukarıdan aşağı başlıyor.
Doğru.
Yani onun nedeni o diyor.
Evet.
Ama sonradan sistem kendisi mi algılıyor? Neyse artık sonradan ter, normaline dönüyordu. Yukarıdan aşağıya tekrar dönüyordu. Bir tek sorunum oydu. Sonradan arka egzozdaki yüz yirmi L C D wireless fanlarım bayağı ses yapmaya başladı. Rulmanlardan bayağı bir ses geliyor. Ufak ufak gelmeye başladı. Sonra artık dayanamayacak bir ses gelmeye başladı. Mecbur söktüm. İadeye gönderdim. Tamirden geldi. Ufak ufak gene ses yapıyordu. E, fakat bu sesler gene ufak ufak artmaya başladı. E, bu sefer geldiğinde şimdi iki tane fan taktım arka egzoza. Bu sefer alttaki siyah ekranda kalıyor. Üsttekinde bir şeyler yapabiliyorum. Ama alttakini hiçbir şekilde sistem görmüyor. Sadece kenar ışıkları geliyor. Bu işte soruyorum, bazıları diyor ki sıralamada sıkıntı olabiliyor bu yazılımından dolayı diyor. Tam tersini yap diyor. Alttakini üste alıyorum. Bu sefer tekrar alttaki <laughs> görmüyor. Ee, bu sefer birisi diyor ki bana mesela diyor bir sürü örnek veriyorum, bu G-Skill'in mesela ekran kartının uygulamalarını açtığın için diyor çakışıyor diyor.
Çakışıyor.
Evet o olabilir diyor. Hepsini sildim ne varsa. Tek bunu bıraktım olmadı. Bütün Lian Li'nin bütün versiyonlarını neredeyse indirdim, denedim. Birisinde alttakiler hiç gelmiyor. Birisinde soğutmadakiler gelmiyor. Birisinde egzoz <laughs> gelmiyor. Ya her versiyonunda bir sıkıntı var öyle. Bir tanesinde artık sabit bıraktım. Çünkü kafayı yedirtiyor bana. Sürekli geliyor. Bir ses geliyor böyle, ekran ışık yanıp sürüyor. Böyle iki saniyede bir ekranlara gidiyor geliyor, ekrana gidiyor geliyor. Bir de bir ses geliyor. O ses insanın böyle kafasını tırmalıyor. En son artık bir tane uygulamada sabit bıraktım renklerini. Çünkü kafayı yedirtti bana. Şu anda bir tanesi üsttekini görüyor. Onda ayar yapabiliyorum. Alttakini hiç görmüyor. Sadece Lian Li yazısı kaldı. O fan çalıştırdığımda, bilgisayar çalıştırdığımda şu an fan mesela hiç dönmüyor. Bilgisayar açılıktan böyle iki üç dakika sonra dönmeye başlıyor. Yani güç, evet, güç mü yetersiz geliyor ondan mıdır bilmiyorum ama anladığım kadarıyla çoğu kişi şunu dedi bana.
Birden.
Güç yetersiz kaldığı için rulmanları bozuyor. Bir de bunun fanlarını, fan hızını yani R P M hızlarını en düşüğe alın diyorlar. E, bu rulmanları çabuk bozuluyormuş, orta rulmanları. Onun dışında S A T A'dan bağlayın diyorlar. Yani güç, gücü S A T A'dan alın diyorlar. Çünkü benim evet, anakarttan vermeyin diyorlar.
Anakarttan vermeyin.
En çok sıkıntı o yüzden yaşanıyor diyorlar. S A T A'dan henüz hiç deneyemedim. Çünkü neyi nereye takacağımı bilmediğim için çok daha artık kurcalamadım. Bir de yoruldum yani artık. <laughs> Bir aydır gözlerim kan çanağına döndü. Sabahlara kadar söke taka söke taka. Çünkü çok çok iyi anlamadığım için de yani zorlanıyorum takmakta sökmekte.
Evet. Ya bu arada kullanma kılavuzu da gerçekten karmaşıktır Lian Li'nin ve kullanma kılavuzunda diyor ki ya böyle tak ya da böyle tak diyor.
Çok karmaşık, evet.
Kutunun içerisinden bir ton kablo çıkıyor falan filan böyle. Gerçekten karmaşık bir durum vardı. Ben sen S A T A'dan enerji vermişsindir diye düşündüm açıkçası. Ama şimdi ben bir sonraki montajda eğer bir arkadaş yine Lian Li toplarsa, o hataya düşerse. <laughs>
Evet. Çok fazla L C D ekranınız varsa S A T A'dan güç almanız gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Yani onun dışında alttaki yüz kırklık fanlarım var. Onlarda ses dışında hiç sıkı-, hiç sorun yaşamadım. Sadece bir tanesi bozuldu. O da aşırı ses yapıyordu. Onun da yine videosunu ben yüklerim. Yani wireless, sadece wireless'larda en çok sıkıntı yaşadım şu anda.
Ya bu kadar kısa sürede alttaki fanın bozulması da bence anormal bir durum yani.
Tabii evet.
O da Lian Li değil mi? Yanlışım yoksa.
Hepsi yani.
Hepsi Lian Li.
Sadece wireless değil alttakiler.
Evet.
yüz kırk, e, L C D diye geçiyor.
Evet.
Yani
Toplamda kaç fan bozuldu? Bir arkadaki bozuldu.
şu an üç bozuldu, evet.
üç tane fan toplamda bozuldu. Ki biz sistemi toplayalı ne kadar oldu?
Bozuldu. altı ay olmadı. Yani zaten dördüncü ayda bozuldu.
altı ay.
Sesler başladı.
<laughs>
<laughs> Aslında ilk gün bozuldu. <laughs> İlk gün, ilk gün çalışmadı yani doğru düzgün böyle. Sürekli yazılım gidiyordu geliyordu.
Baktı. Ya yazılımsal olarak doğru.
Evet.
Ama donanımsal olarak dördüncü ayda fire vermeye başladı.
Dördüncü ayda artık sesler, sesler yani artık dayanılmayacak hale geliyor bir yerden sonra.
Ki şu anda bana dinlettin, arkadaki bir tane fanda da yine halen daha ses var.
Evet, hala ses var.
Sanırım onun da rulmanı gidici olabilir.
Şimdi ben tamire gön yani iadeye gönderdiğimde bu herhalde yani belli siteler var, isimleri meşhur olanlar işte. Onlar herhalde hep, hep aynı yerden alıyorlar.
Onlar da oraya gönderiyor. Bana oradan mesaj geliyor tamir edildi diye. Bana geliyor ürün. Takıyorum hani bir tanesi yok falan. Dedim ki acaba sorun fanda mı şeyde mi? Çünkü ikinciyi gönderdim sorun yok diye bana tekrar geri gönderdiler.
Aynısı.
Aynı ürünleri geri gönderdim çalışmıyor diye. Hatta videolarını çektim. Mail attım. Bakın diye böyle böyle böyle. Gittim Lian'in Türkiye sayfasına dünyanın şeylerini yazdım. Dedi, onlar da aynı o toptancı olan kısma dediler ki buraya mail atar mısınız falan. Atıyorum dönmüyorlar zaten. Onlar da bakmıyorlar pek. Dedim ki acaba dedim sıkıntı benim sistemimde mi? Gerçekten S A T A'dan almadığım için falan mı diye. Sıvı soğutmadan iki tanesini söktüm. O bozuk dediklerini sıvı soğutmaya taktım. Ses geliyor. Yani çalışıyor. Ekranlar çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. O bozuk dediğim fanları. Ama ses geliyor sadece. Ses sorunu hala var. Bu sefer arkaya taktığımda gene şey yok. Bir tanesinde ekran yok. Bir tanesinde var. Yani bozuk olmayan takmama rağmen gene çalışmıyor. Yani gene sıkıntı devam ediyor.
Sıkıntı devam ediyor. Ya anakarttan güç alamama mevzusu da bana zaten biraz açıkçası saçma geliyor. Neden dersen yani bu anakart basit bir anakart değil. Yani bu anakart fanları besleyebilecek güçte bir anakart.
Tabii evet.
Hatta belki de neredeyse bütün fan bağlantılarının arkasında fan kontrol çipi olan bir anakart. Üst seviye bir anakart. Yani bu anakart da Lian Li fanları besleyemiyorsa bence sorun <laughs> anakartta değil Lian Li'dedir yani.
Evet. Lian Li'de kesinlikle Lian Li'de.
<laughs> Yani.
Ve formlara bakıyorum hep aynı sorun. Lian Li'de hep aynı sorun. Ya şey ucuz da değil yani. Neredeyse iki, bir tanesi bir tanesi iki buçuk bin T L falan şu anda.
Değil değil değil.
İki buçuk üç hatta daha da artmıştır. Benim aldığımda iki buçuklardaydı. Yani bilmiyorum çok tuhaf. <laughs>
Valla Hasan, vaktim olsa şimdi sistemi sökeceğim. <laughs> Bağlantılara bakacağım, S A T A'dan tekrar bağlayacağım. Belki bir zaman yaparız, bilemiyorum.
Vallahi ben sizi bekledim. <laughs> Takarız. Ha, en azından bana hani güç kablolarından satanların bağlantısını yapsanız ben gerisini takarım da işte hangi kabloyu nereye takacağımı bilmediğim için sadece e, çok ellemedim yani. Biraz artık bıktığım için bıktığım için artık daha çok uğraşmadım. Yoksa gene hani araştırsam S A T A basit bir şeydir yani.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Zaten kullanma kılavuzunda yazıyor ama yani çok garip gerçekten, hani öyle ya da böyle bağlama seçeneği sunuyor sonuçta bize Lian Li. Biz de o seçeneklerden bir tanesini kullanıp bağlanıyoruz.
Tabii evet.
Ve onda sorun yaşıyorsun, işte S A T A'da sorun yaşanmaz falan. Bu da biraz aslında teorik söylemler, yani S A T A'da sorun olmadığı. Çünkü rulmanın normalde düşük enerjiden dolayı da bence bozulmaması lazım ya. Yani bilemiyorum. Rulman hani fazla enerjiden dolayı bozulabilir.
Tabii yani
<laughs> Ama düşük enerji geldi diye bozulması bana garip geliyor.
fa- evet yani hep standarttaydı. Hiç ellemedim yani ben onları.
Evet, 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 evet.
Yani herkes bir şey yazmış yani değişik değişik. O, o kadar böyle şey ki e, sorunun nerede olduğunu belli değil ki.
Belli değil, evet, evet.
Herkes farklı farklı kendince çözüm arıyor.
Ama herkes bir sorun yaşamış yani, o kesin.
Herkes yaşamış evet.
Benim gördüğüm kadarıyla.
Ama en sonunda hep çoğu yazan yenisini sipariş ettim. Düzeldi. Genelde böyle yeni sıfır gönderildi, düzeldi falan diyor.
Anladım.
Belki de Gerçekten tamir ettiler de aynı aynı fanı bana gönderdiler. Çünkü kapalı kutu geldi. E, kutular açıktı pardon. Jelatinler üstündeydi. Baloncuk kutu şeyle kapalıydı yani her şey. Sadece kap- kapakları, kutuların kapakları açıldı, açıktı. Ama ekrandaki jelatinler falan vardı. Sıfır gibiydi. Ya da başkasının ürünü bana gönderdiler.
Anladım. Olabilir. Normalde birebir değişim olması lazım.
Çünkü kenarları kenarları her yeri çizik çizik şey gönderdiklerini, yeniden gönderdiklerini.
Hmm, anladım. Birebir değişim olmadı yani baktığın zaman fanlarda.
Evet, birebir değişim olmadı. İkinciyi gönderdim. Dedim ki bana sıfırını gönderin. Özellikle de aradım bir de üstüne.
Evet.
E, sorun yok diye bana geri gönderdi. Ama sorun var. Bunu
Var yani. Bari şu an arka fanlarda kişiselleştirme çalışmıyor.
evet yani Lian Li Türkiye sayfası var. Gittim oraya yazdım. Bakın dedim, dünyanın parasını veriyoruz size dedim. Bu ne dedim. Bir yardımcı olun artık. İşte sorunuz için üzgünüz falan. Şu işte şey yere mail atar mısınız? Dedim zaten ben ürünleri buraya gönderdim. Bana geri <laughs> gönderdiler. Yani onun dışında bir tek RAM'lerde sıkıntı yaşadım. RAM ve yani RAM'de de şöyle bir sıkıntı yaşadım. Orada da ben kendim hata yaptım. C L kırk bir RAM aldım. sekiz bin megahertz'de kullanıcı.
Biraz uçmuş değil mi? Ben sonra onu sana söyledim tabii.
<clears throat> sekiz bin megahertz'de kullanabiliyorum. Hiç sorun olmadı o günden beri.
Aha, aha, aha.
Tek sıkıntı yaşadım. Bir BIOS'tan turbo modunu açtığımda aslında turbo modunu açmam sekiz çekirdeğe düşürüyor.
Doğru.
Ve bu şekilde kullanmam çok daha sağlıklıymış oyunlarda vesaire. Mesela C S'de aldığım F P S yüz iki yüz falan daha artıyor yani. Ama tık kilitleniyor kalıyor. Tık kilitleniyor kalıyor. altı bin megahertz'e düşürüyorum. Gene turbo modunu açıyorum. Gene kilitleniyor.
Yine kilitleniyor.
Evet, hatta bu ayarları yani optimizasyon yapmaya çalıştım. Birebir direkt şeyle bu Xantares, Box hiç bunları belki duymuşsunuzdur. Şu an Aurora takım var C S ikinin dünyada yeni.
Ha ha. Evet evet.
Ee, onun bilgisayarlarını yapan bir, bir abi var. Onu buldum. Ona yazdım Instagram'dan, abi dedim bu şekilde açamıyorum, kilitleniyor falan dedim. Nasıl yapabilirim dedim optimizasyonu. Uzaktan bana bağlandı şöyle şöyle bayağı yardımcı oldu bana.
Çok iyi. Helal olsun.
Ama o da ne yaparsa yapsın kilitleniyor, kilitleniyor, kilitleniyor.
Kilitlenme devam etti.
Evet.
Evet.
O da dedi ki en son RAM'ler dedi C L kırk olduğu için dedi kilitleniyor dedi. Senin dedi en az bir C L yirmi sekiz otuz bu civarlarda alman gerekiyor ki dedi. Sorun yaşama dedi. Yani bayağı bir uğraştık onunla. O da sağ olsun ama bir türlü çözemedik. Ve en pişman olduğum şey RAM.
Evet.
RAM'de çok sıkıntı yaşadım.
Evet. Ben dedim sana sekiz binde çalışıyor diyorsun stabil ama yani <laughs> sekiz bin pek ideal bir şey değil yani.
Evet. Ben şöyle bir hata yaptım. C L'si düşük alacağım ama megahertz'ini yüksek.
Hı hı.
Daha iyi düşündüm. Onu iyi araştırmadım.
Anladım.
O benim hatam.
Anladım. Evet. Evet.
İşte şimdi RAM fiyatları uçtu. <laughs> Değiştir. Tam da ilana koydum, satacaktım, değiştirecektim.
<laughs> Bekle. Bilmiyorum yani.
Biraz şimdi birazdan beklesem diye düşünüyorum. Bu ülkede diyorum bekledikçe hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor.
Bekledikçe fiyatlar yükseliyor.
<laughs> Daha da yükseliyor. Oradan bir kaldım çünkü şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Normalde beş yüz Hz bir monitör almıştım. Yani F P S olarak da beş yüz, beş yüz elli, C S ikide böyle genelde beş yüz beş yüz elli arası alıyorum. Ama o turbo modunu açtığımda altı yüz yedi yüzlere falan çıkıyor.
Çok iyi.
Monitörde de düzgün kullanmam için iyice beş yüzün üstüne sabitlemeye çalıştım. Yok, ana ayarlarımı ayarlayamadığım için RAM'i sat-, değiştirmem gerekiyordu. O da olmadı zaten.
Anladım Hasan. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
<laughs> O
<laughs> Tam bir Lian Li kabusu olmuş.
Evet, Ama onun dışında soğutması vesaire çok güzel yani kurulumu olsun, ne bileyim optim, optimizasyon olsun gerçekten güzel. Hiç ısındığını görmedim. O yazın o kavurucu sıcaklığına bile ısındığını görmedim. Hep altmış beş altmış yedi civarlarında.
Süper.
Yani dediğim gibi bu şekilde. Yani böyle bir bilgisayar toplayacak <laughs> arkadaşlar varsa Lian Li'den uzaktır.
<laughs> Bilgisi olsun. Evet. Hasan dedi, ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
<laughs> Lian Li'den değil, L C D olanlardan uzaktır.
Tamam. Evet.
<laughs>
En azından L C D'lerde bayağı sıkıntı yaşamış. L C D olmayanlarda, e, pek bir sıkıntı yaşamamış. Onlarda da yaşadığı halde. Yine de Lian Li toplamak isteyen arkadaşlar varsa onlara da yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda özellikle tekrar kullanma kılavuzuna bakacağım. Hani iddiaya göre S A T A'dan bağlanırsa daha sorunsuz çalışıyormuş. Bakalım bir S A T A'dan bağlamaya çalışalım. Fanları anakarta bağlamayalım. Bir fark olacak mı bakalım. Hasan'ın şimdi sistemine müdahale etmeyeceğim açıkçası. Ama belki bir ara gelip yine, e, bir müdahale ederim. Duruma göre.
Olur yani en azından ben S A T A kablolarını göstersiniz. Ben gene <laughs> videonuz varsa oradan da yaparım ben, ben baka baka.
Evet. Ben bir sonraki sistemde o S A T A kısmını özellikle bir şey yapayım.
Evet.
E, detaylandırayım. Ondan sonra bir bakalım. Ben de çünkü merak ettim. Yani öyle bir, bir fark vardı diye hatırlıyorum. Yani kılavuzda diyor ki yani bu şekilde veya bu şekilde bağlayabilirsiniz diye iki fark gösteriyordu. Ben daha çok fanların anakart üzerinden kontrol edilebilmesi için ve kullanıcılar da genelde o şekilde tercih ettiği için mesela sen de öyle istersin yani. Anakarttan kontrol etmek istersin doğal olarak yani.
Tabii ben de öyle isterim yani.
O yüzden genelde anakarta bağlıyoruz ama e, Lian Li'de böyle kıl bir durum varsa ona bir sonraki sistem montajında daha da dikkat edeceğiz. E, Lian Li mağduru bir arkadaş çıkar ve sistem toplamak <laughs> isterse.
Ben yani eminim Lian Li'den herkes böyle bu şekilde şikayetçidir. Ee, evet, evet olacaktır.
Video altı dolacak zaten yani.
Yani benim bir tanıdığım var. O böyle bilgisayar toplayıp satıyor. Ben Lian Li'yi ona sordum. O bana dedi özellikle. Bak L C D alma, L C D alma çok böyle sıkıntı yaşıyorum falan. O toplayıp satıyordu. O o da aynı. Şimdi mesela ona sorayım ya dedi ben L C D'ler bana dedi kafayı yedirtti dedi. Ben şu an hiçbir kurup sattığım hiçbir sisteme dedi L C D almıyorum dedi. Yani adamın dediği çıktı. Yani birebir.
Satıcı bile bunu,
Evet, satıcı bile bir <laughs>
<laughs> bunu diyorsa <laughs> bir düşünmek lazım yani.
yani ben ay anlamıyorum. Mesela eminim ki her toplayan mutlaka bunu geri gönderiyordur. Çünkü ses yapıyor. Bu ses kronik mi zaten bunda?
Evet.
Ses sorunu. Kime sorsam ses var dedi. Ama bazıları diyor mesela ben de ekranda sorun yaşamadım falan ama seste yaşıyorum falan.
Vallahi sesi canlı canlı dinletmek istiyorum size arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bakın. Umarım duyuyorsunuzdur. Böyle sanki kuş kanadının çırpması gibi bir ses var.
Evet.
Evet arkadaşlar, Lian Li almayı düşünenler varsa başına geleceklerden haberdar bir şekilde almalarını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde bu videoyu da sanırım burada sonlandırabiliriz.
Evet, yani Lian Li'nin tek güzel yanı şöyle bir şey var. Yeni evlenecek veya evli arkadaşların mesela bilgisayar toplayamama sorunu var. Ben de aynı şekilde benim eee, benim sevgilim de aynı şekilde oyun oynamamdan nefret ediyor. Ama ben oraya onun fotoğraflarını koyduğum zaman çok mutlu oluyor. <laughs>
O iki profil mi var? Bir futbolcular, bir...
Evet, bazen futbolculara koyuyorum, e, bazen onu koyuyorum.
Evet.
Genellikle kimse yokken onu koyuyorum böyle. Onu gördüm çok mutlu oluyor. Bence e, en büyük artı yanı bu.
<laughs> Güzel bir kullanım alanı da öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
<laughs> Kendisine selam söyleyebilir miyim burada?
Tabii tabii tabii.
E, kendisi bu aralar bana biraz küs. Ona da buradan selam söylüyorum. E, kendisi de çok seviyorum. <laughs> Videodan sonra tekrardan e, onun fotoğraflarını koyacağım.
Evet, böyle güzel avantajları var arkadaşlar. üç yüz altmış derece ya da yüz seksen derece fan aldığınız zaman böyle güzel ekranlı istediğiniz fotoğrafı koyabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar gelmişken sorunu en azından çözmeye çalışmadan gitmeyelim dedik. Ondan sonra kasayı yatırdık. Şimdi arkadaki iki tane fanı ve alttaki fanları SATA'ya, SATA kablosuna bağlamaya çalışacağız. Duruma bir bakalım. Sorunu nasıl çözmeye çalışacağımıza bir bakalım. Ondan sonra siz de monte ederken bizimle aynı yöntemi uygulayıp en azından fanların bozulma ihtimalini düşürmüş olursunuz. Yani iddia SATA'dan bağlamanın daha sağlıklı olduğu yönünde. Biz de buna göre hareket edelim. Bunu da size gösterelim. Siz de o şekilde bağlarsınız. Ama tabii ki uzun vadede bunun cevabını Hasan'la.
Evet, onu ben yine yorumlara yazarım.
Evet.
Ee, oradan kontrol edersiniz.
Full şeffaflık başlayalım.
Bu şeffaflık, evet. <laughs>
Şimdi arkadaki iki tane fanımız anakarta bağlı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam olarak şu kabloyla, şu iki kabloyla anakarta bağlı. Şimdi bunu anakarttan sökebilirsem sökeceğim. Bakayım bir. Çünkü biraz şöyle sıkı bağlı. Evet, biraz zor oluyor. O yüzden bir elimde kamera varken sökemeyeceğim. Kamerayı bırakacağım. Öyle bir sökeyim bakayım. Şimdi kamerada Hasan varken herhalde daha kolay sökebilirim. Bakalım. Elim fanı tutamadığı için pek mümkün olmuyor. O zaman şöyle bir taktik uygulayacağım. Şimdi. Evet, başardım arkadaşlar. Arka fanı anakarttan sökmüş olduk. Şimdi kasayı bir ayağa kaldıralım. Kabloyu bir çıkartalım. İşte bu arkadaşlar. Bunu şimdi SATA kablosuna bağlayacağız ama hangi SATA kablosu ona bir bakalım. SATA kablomuz bu arkadaşlar. Bir tane SATA kablosu var ve SATA kablosunun diğer ucunda fan bağlantıları var. Bu fan kablosunu bu SATA kablosuna bağlayalım. Böylece fanımız anakarttan değil doğrudan güç kaynağından enerji alsın. Umarım sorunlar çözülür. Şimdi sistemi monte ederken hiçbir SATA kablosu kullanmamıştık. Yani güç kaynağına SATA kablosu bağlamamıştık arkadaşlar. Güç kaynağının kutusundan bir tane SATA kablosu çıkarttık. Onu da doğrudan güç kaynağına bağlayalım isterseniz. Şuraya yerleştiriyorum.
Ve artık bir tane SATA kablomuz var. Şimdi bu kablonun ucuna fan çoklayıcıyı bağlayalım. Fan çoklayıcı kablomuz burada. Bunu SATA'ya bağlıyorum. Sonrasında bunlardan herhangi bir tanesine, hangisine bağladığınız fark etmez, arkadaki fanın bağlantısını yapıyorum. Böylece fan artık enerjiyi doğrudan güç kaynağından alacak anakart yerine.
Bu U S B kablosu bunda e, R G B mi? E, güç?
U S B kablosu doğrudan ekranı kontrol ediyor.
Evet.
Yani aynen öyle, aynen öyle.
Yani doğrudan ekrana.
Sonuçta sen bir iki kablo üzerinden veri iletimini zor yaparsın. O yüzden U S B kablo bağlı olması gerekiyor ki sen arkadaki fana ekranda herhangi bir şey gösterebilirsin.
Anladım.
İstediğini gösterebilirsin.
Bu zaten bu, e, bu şunu da göstereyim. Şu manyetik üstüne taktığımızdan iki tane kablo geliyor. Bir tanesini e, power'dan U S B kısmını direkt şurada, evet, şu gör-, gördüğünüz U S B kısmı yazıyor.
Şu görmüş olduğunuz.
E, birini U S B, bir tanesini de S A T A'ya bu, bu şekilde bağlantı yapıyoruz.
Aynen öyle. U S B'ye takılı. Aynen öyle. İster anakarta bağlayabilirsiniz, ister S A T A'ya bağlayabilirsiniz. İddia o yöndeki S A T A'ya bağlanması daha sağlıklıymış. Göreceğiz.
Evet.
Biz S A T A'ya bağladık.
Ben tecrübe edip size yorumlarda bunu yazacağım.
Aynen öyle. Bunu da göstermiş olduk böylece. Şimdi arkadaşlar S A T A'ya bağlanabilecek bütün fanları S A T A'ya bağlamaya çalışıyoruz. Alttaki iki tane fan zaten S A T A'ya bağlanmıyordu. Bir kutuya bağlı ve o kutuda montaj videosunda görebilirsiniz. P C Express kablosu üzerinden enerji alıyor. Zaten toplarken de bunu eleştirmiştim diye hatırlıyorum. Yanlışım olmasın, garip bulmuştum yani. Velhasıl kelam alttaki fanlar zaten enerjisini alıyor anakarta bağlı olmadan. Arkadaki fanları S A T A'ya bağladık. Geriye işlemcinin fanları kaldı. Yani radyatöre bağlı olan fanlar kaldı. Onlar anakartta zaten C P U fana bağlı ki montaj videosunu açıp bakabilirsiniz. Biz işlemciyi soğutan fanları da, yani radyatörün fanlarını da bugün S A T A'ya bağlayacağız. Eğer çok gürültü gelirse Hasan artık nasıl geri bağlayacağını biliyor. Siz de bu vesileyle öğrenmiş olacaksınız. Tekrar S A T A'dan söküp C P U fana bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu üç tane L C D'li fan C P U fana bağlı. Bunu buradan söküyorum. Ondan sonra arkaya veriyorum. Ve şimdi onu da S A T A'ya bağlayalım. S A T A kablomuzdan iki tane bağlantı boşta kalmıştı. Bunlardan bir tanesini de C P U'dan gelen fanların bağlantısını yapıyoruz. Bu şekilde. Açıkçası ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Çünkü fanların devrinin C P U sıcaklığına göre kontrol edilmesi gerekiyor. O yüzden S A T A'ya bağlamak bunları sabit devirde tutabilir. Yine de Hasan deneyimleyecek. Eğer beğenmezse geri C P U fan pinlerine bağlayabilir. Şimdi fanları S A T A'dan bağladık. Bir çalıştıralım bakalım ne olacak.
Yanlış mı yoksa sen şey mi demiştin? Şu fanlar üç dört dakika sonra mı dönmeye başladı yoksa o sıkıntı çözülmüş müydü?
Evet, bazen kendi dönüyor, bazen şu alttaki sadece dönmüyor ilk başta.
Anladım. Anladım.
Bilgisayar açılıyor falan filan. Ondan sonra dönmeye başlıyordu böyle.
Anladım.
Ama mesela şu an olmadı.
Bu aşamadan sonra zaten onun olması mümkün değil. Çünkü enerjiyi doğrudan güç kaynağından alıyor. Güç kaynağı çalışmaya başladığı sürece onların dönmesi lazım teknik olarak.
Evet. İşte zaten uygulamasında alttakini hiç görmüyordu.
Anladım. Evet, nihayet videonun gerçek finaline geldik arkadaşlar. Bir tane bozuk olduğuna inandığım Lian Li fan var. Hasan'ı bozuk olduğu konusunda pek ikna edemedim ama. <laughs> Şimdi bu fanı arkadaşlar çalışan kablonun olduğu yere bağladık. Yine L C D ekranı çalışmadı. Yani fan dönüyor ama L C D ekranını bir türlü kontrol edemiyoruz. İki tane fanla seri olarak bağladık. Yine olmadı. Pinlerini temizledik, yine olmadı. Yani bilgisayarı yeniden başlattık. Lian Li'nin servisini yeniden başlattık. Bütün yapabileceğimiz her şeyi yaptık ama maalesef bu fanın L C D ekranı kontrol edilemiyor. Hasan, sen bunu muhtemelen gönderirsin.
Bunu evet artık üçüncü kez göndereceğim.
Garantisi hala var. <laughs>
<laughs>
Üçüncü kez garantiye gönderecek Hasan.
Artık
Video altına zaten yorum yapar kendisi. Ona göre durumdan haberdar oluruz. Bu videoda Lian Li fanları S A T A'dan nasıl bağlayacağımızı öğrenmiş olduk ve Lian Li'nin rüya sisteminizi nasıl kabusa çevirebileceğini de <laughs> öğrenmiş olduk.
bundan almayın.
<laughs>
<laughs> Şöyle şöyle duran var. Şöyle L C D olmayan onu alın. <laughs>
Diyelim ve bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın.